Evet arkadaşlar, motorumuz bu. Volta vs2. Ön çelik jant. Kaporta aksamı idare eder. Düşmelerde falan çatlaklık oluşabilir. İki kişi 150 kiloya kadar rahat taşıyor. Rampalarda biraz iki kişi zayıf, tek kişi çok süper çıkıyor. Evet. Kontağı bir geri çevirince koltuğumuz açılıyor. Burada şarj cihazı ve bayağı bir geniş alan var. Bu sigortası. Uzun süre kullanmayacağınız zaman oradan kapatıyorsunuz. Buradan açıyorsunuz, direkt led ışık yanıyor. Gece gündüz yanıyor bu. Şimdi bu son hızını göstereceğim size. Birinci viteste gördüğü hız bu. 2'de gördüğü hız ve 3'te gördüğü hız 60'a kadar görüyor. Evet. Bakın. İniş aşağı 60-65'e kadar görüyorsunuz ama yokuş yukarı o kadar bir hız beklemeyin. Bu şarj göstergesi, bu şarj bittiği göstergesi. Bu da ışık uzunların yandığını gösteren sağ sol 1 2 3 vites var. İki taraflı kornalarımız mevcut. Arkadaşlar buraya bir tane şey koymuşlar. Gözükmüyormuş. Bir saniye. Şimdi gözükmesi lazım. Evet. Buraya ışık yakmak için bir düğme koymuşlar ama ışığımız yanmıyor. Bunu açınca sadece uzun yapabiliyoruz. Bakın hiç ışık değişmedi. Uzun kısa. Ama diyebilirim ışığı aşırı derecede kuvvetli. Yani benim bu eski arabaya göre bayağı iyi. Arkadaşlar ondan sonra <clears throat> özelliklerine gelirsek 2000 watt gücünde 6 akülü ve kaç kilometre kullanabiliyoruz? Bakın bu benim kilometrem kaç? 80 kilometre. 80 kilometrede ben iki defa şarja taktım. Ve biri fabrika şarjıydı, biri de kendim taktım.
İkisini de sonuna kadar bitirdim. Yani anlayacağınız 40 kilometre iki kişi boyu giderseniz yokuş, iniş, düz şarjınız bitiyor. Tek kişi kullanırsanız bayır düz 60 kilometreye yakın, 60 kilometre olmaz yine de 60 kilometreye yakın kullanırsınız. Yani iki kişi kullanayım derseniz 40 kilometre. Tek kişi kullanayım derseniz 60 kilometredir gidiş menzili. Burada bir paspas düşünmüşler. Bu paspas güzel bir şey aslında. Bundan sonra arkasında park lambası yanıyor. Hem çift ayak hem yan ayak ve bu düğmeler mevcut. Arka artçılar için böyle bir sistem düşünmüşler. Güzel olmuş. Burada bir telefon koyma yeri var. Telefon ve bazı ufak tefek eşyalar rahat sığıyor. Evet, motorun önden görüntüsünü de göstereyim size. Arkadaşlar, ben bunu küçük bir motor zannediyordum. Bu 50 cc motorun akülü versiyonu ve fiyat bakımından çok iyi. Bence alan arkadaş pişman olmaz. Ama diyebilirim şarjını ben taktım. 6 ile 8 saat yazıyor ve yeşil ışığı görmeden fişini çekmek zorunda kalıyorum. 8 saati geçirmeyin dediler bana. 6 ile 8 saati geçirmeyin. Yeşil olmadı şarj cihazı ama ben yine de çektim. Çünkü akülerin ömrüne zarar vermesin diye. Yoksa fazla şarj olursa da aküleriniz koku yapmaya başlar ve daha çabuk ölür dediler. Ben de bu yüzden çektim. Şimdilik sıkıntı yok. Güzel gidişi. Bu araç da 80 kilometrede. Memnunum. Freni gayet süper yapmışlar. İki tane aynaları var. Alan arkadaşa tavsiye ederim. Size yolda gittiğim videolarda burada paylaşacağım. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız sevinirim ve daha iyi videolar için beni takip edin.